Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Tekrardan yeni bir videoyla beraberiz. Sana Fenerbahçe'yi soracağım bu videoda. Fenerbahçe biliyorsun Lugano'yu eledi. Sırada Lille var. Lille'le eşleşti. Fenerbahçe ve Mourinho'nun performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Valla şöyle değerlendiriyorum. E, Mourinho, e, <laughs> Mourinho'nun performansı aslında şu anda, yani şu andaki teknik direktörlük performansı adına çok ekstrem, e, çok iyi bir performans ortaya koyduğunu söyleyemeyiz aslında. Ha, tabii ki çok erken.
Hı.
E, Mourinho'nun aylara ihtiyacı var. Türkiye Ligi'ni tanımasına, Türk futbolcuları daha iyi tanımasına, tüm futbolcuları hatta tanımasına ihtiyacı var. Bu kolay değil. Takım hazır durumda değil. Yaz, yaz döneminde zaten her zaman böyle oynar. Yani geçen sene hatırlayın, Galatasaray e, Şampiyonlar Ligi elemelerinde nasıl bir performans ortaya koymuştu? Gerçekten kötüydü. Molde'ye az daha eleniyordu mesela. Baya baya eliyordu Molde aslında. Son dakikalarda işte Angelino'nun frikiyi çarptığı gol oldu vesaire. Ee, bir de Icardi'nin bireysel performansı da etkili olmuştu. bir sıfır öne geçtiler, ondan sonra Icardi'nin attığı gol vesaire. Neyse, bunlar bir tarafa. Ee, sonuç olarak hani bu dönemde zaten öyle üst düzey bir performans falan ortaya koyulmaz. Hiç bunu beklemek mümkün değil ama Mourinho'nun teknik direktörlük performansına bakacak olursak hani ortada öyle çok üst düzey bir performans yok. Tam tersi aslında. Hani İsmail Kartal'a e, tırnak içerisinde hoca değil de çoban muamelesi yapan, e, İsmail Kartal'ı küçümseyen e, insanlar ki bunların sayıları çok fazla Fenerbahçe camiasının içinde ki hani küçümseyebilir bu arada.
Hı.
Bir şey demiyorum yani. Fenerbahçelisindir. İsmail Kartal'ı küçümseyebilirsin. Ne var bunda? Beğenmeyebilirsin. E, diyebilirsin ya bu adam hoca falan değil diyebilirsin. Bu kısmı eyvallah zaten mantıklı.
Hı hı.
E, bu senin görüşündür. Fakat şöyle bir şey var. Mourinho mesela Krunic oynattı. E, İsmail Yüksek yedek kulübesindeydi. İsmail Yüksek'i e, Fenerbahçe'de e, İsmail Kartal yedek kulübesine alsa, Krunic'i oynatsa bu sezon. Yani Ali Koç dese ki hadi biz Ali e, şeyle İsmail Kartal'la devam ediyoruz dese.
Hı.
Ve böyle bir takımla çıksa ne olurdu Allah aşkına? Ne derdiniz? Ya bu adam hoca hoca değil, bu adam işte anlamıyor, bu adam bilmiyor vesaire. Aynı şeyi Mourinho yapınca ne deniyor? Ya işte e, neymiş efendim, Mourinho İsmail Yüksek'e, Yüksek'in e, şeyine belli özellikleri var, onlara güvenmiyor. İşte ne, neyine güvenmiyor? İşte e, top kontrolünde e, sıkıntı yaşıyor vesaire. İşte pas alışverişi e, daha iyi olan bir e, oyuncu arıyor. Daha teknik bir oyuncu arıyor vesaire. Yani Mourinho olunca ya hocanın istediği profil bu değil geliyor iş. Lan İsmail Kartal olunca bu işte hoca değil adam değil oluyor. Yani neler söylenirdi neler yani. Şur, şurada Krunic oynarken teknik direktörü İsmail Kartal olsa, Ferdi'yi sol önde oynatsa, Oosterwolde'yi stoper mevkisinden sol bek, sol bek mevkisine kaydırsa neler neler söyleniyor olurdu. Ki bu arada Oosterwolde'yi stoper oynatan teknik direktörü de İsmail Kartal'dır yani. Bu yönüyle de fark yaratmıştır. Aslında baya baya. Hani yine dediğim gibi ben burada İsmail Kartal savunmak için falan söylemiyorum. Öyle bir derdim yok. İsmail Kartal'ın ben de öyle üst düzey bir teknik direktör falan olduğunu düşünmüyorum.
Ama e, bu burada bir ikiyüzlülük var. Çok açık bir ikiyüzlülük var. Mourinho aslında çok iyi oldu Fenerbahçe'ye gelmesi bu anlamda. Hani e, isim vermeyeceğim bu sefer ama belki bir ilerleyen programlarda isim veririz. İşte sosyal medyada e, şeyde özellikle Twitter'da e, sallayanları bizzat buraya koyarız. Arkamızda konuşuruz onları. O yüzden bizi mutlaka takip edin, abone olun. E, bazı spor yorumcularını vesaire de konuşuruz burada, gösteririz. E, bizi takip ederseniz tabii ki. E, ama hani e, çok iyi oldu Mourinho'nun gelişi bu anlamda. Sol önde Ferdi oynamaz yani bu takımda. E, Djiku, Oosterwolde ikilisi gibi bir ikiliyi stoper mevkisine koyup sol beke e, Ferdi'yi koyduğunuz zaman sağ bekte Osayi, ideal dörtlüsü Fenerbahçe'nin. Bunu bozmanın aslına baktığınız zaman ne anlamı var? Hani bu maç özelinde bozulabilir belki. Yani ona bir şey demiyorum Mourinho'ya ama baktığınız zaman bunun çok fazla bir anlamı yok. Ee, onun dışında başka işte hani yedek kalan isimler vesaire takımda baya baya aslında tartışmalı, tartışmalı konular. Gene döndü dolaştı Mert Hakan'ın açtığı orta e, durumu kurtarmış oldu aslında bir bakıma. E, ve e, Mert Hakan Krunic işte değişikliği olduktan sonra e, Fenerbahçe'nin oyunundaki olumlu anlamda değişim göze çarptı. Aynı şeyi İsmail Kartal yapsa hoca değil işte Mourinho yapınca vay güzel iyi değişiklik yaptı oyunu kurtar diye dönüyor iş. Şu iki maça bakacak olursak hani gerçekten e, İsmail Kartal şu performanstan daha iyisini gösterir miydi? Evet gösterirdi yani. Hani bu, yüz, bu, bu yüzden hani iki yüzlü olmayı bırakalım.
Evet.
Ama şimdi İsmail Kartal'ı da geride bırakmak lazım. E, sonuçta hani Mourinho'ya odaklanmak lazım. Fenerbahçe'ye odaklanmak lazım. Mourinho bunları neden yapıyor? Çünkü Mourinho şu anda kafasında e, çok farklı düşünceleri var. Çok farklı planları oturtmaya çalışıyor. Hani Ee, bu gayet normal ama buradaki önemli olan şey Fenerbahçe'yle bir kaza yaşamaması. Şimdi rakip Lille, e, yani açık konuşalım şu anda Lille Fenerbahçe kim eler? Lille eler arkadaşlar Fenerbahçe. Yani bu bir gerçek. Yani öncelikle Lille'in favori olduğunu bence kabul etmek lazım. Lille'in favori olmasının sebebi de Lille'in çok iyi bir takım olması değil, Fenerbahçe'nin açıkçası oyununun hiç e, tat vermiyor olması bence.
Evet.
E, çok kolay gol yiyor. Livakovic çok kolay gol yiyor. E, yine aynı sendrom. Altay Bayındır sendromu yaşıyor ve aynı şeyler oluyor. İşte Mourinho zamanında Jorge Jesus işte Altay'ı korumak için açıklamalar yapıyordu. Bugün işte diyordu ki e, skor iki sıfıra gelecekti. Altay kurtarışı yaptı. E, bu sayede biz oyunda tuttu diye açıklamalar yapıyordu bu, bu minvalde. İşte aynı açıklamayı Mourinho yaptı. Skor iki sıfıra gelecekti ama Livakovic çok iyi bir kurtarış yaptı diyor. İşte kalecisini desteklemeye, motive etmeye çalışıyor. Camiayı desteklemeye, motive etmeye çalışıyor ama hani baktığımız zaman ortada bir gerçeklik var. E, o da Livakovic'in ge- gerçekten hani çok kolay gol yediği gerçeği. Yani Fenerbahçe'nin kalesine gelen bütün ilk, ilk toplar gol oluyor. Böyle bir problem var. Yani belki de işte ben bunu daha önceki yayınlarımızı izleyenler bilir. Bunu söylemiştim. Hani benim bir kafamda fantezim var demiştim. Sene başında bunu fantezi olarak söyledim. Dedim ki şu Livakovic'i gönderip yerine daha iyi bir kaleci almak e, çok iyi olurdu diye ama böyle bir şey olmayacağını biliyorum. Yani Fenerbahçe böyle bir tırnak içerisinde riske girmeyecek. Bunun farkındayım. Çok meşakkatli bir iş. Kaleciyi sat, sonra git yeni bir kaleci al. Ama bunu yapsaydı Fenerbahçe bence Şampiyonlar Ligi'nde fark yaratabilirdi. Ee, umuyoruz yani Lille'e karşı En azından şans bizim yanımızda olur. Yani şansın bizim yanımızda olmasına ihtiyacımız var. Çünkü e, Fenerbahçe hiç hazır değil. Ve bu sene en az iki temsilciyle hem Fenerbahçe hem Galatasaray'la Şampiyonlar Ligi'ne gitmek e, çok önemli aslında. Yani biliyorum Fenerbahçeliler Galatasaray gitmesin ister, Galatasaray Fenerbahçe gitmesin de bize dalga geçelim işte şu kadar yıldır Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyorsunuz vesaire diye, ama böyle düşünmemek lazım, böyle bakmamak lazım. Ne olursa olsun e, yani oraya temsilcilerin gitmesi lazım, rahat etmemiz lazım.
Evet. Peki son olarak şeyi sorayım sana ya. Ee, şeyde Fenerbahçe'de bir transfer haberi var mı? Yeni bir transfer haberi.
Ya şu anda Kovacic var ama Kovacic çok pahalı. Ee, denilen o ki Kovacic için otuz milyon euronun üzerinde bir bonservis beklentisi var Manchester City'nin. Yaş otuz zaten. otuz otuz bire gelmiş bir oyuncu. Fenerbahçe böyle bir parayı vermez. Ee, belki hani bu işi yirmi milyon eurolara halledebiliriz diyorlar. yirmi milyon euro verip otuz yaşındaki Kovacic'i almak çok kötü olur. Yani üzgünüm bunu Fenerbahçe taraftarının önünde böyle söylediğim için. Ee, belki de hani e, videoyu beğenmekten vazgeçecekler belki de ben bunu söyleyince ama hani hakikaten çok maliyet.
Yine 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 küfür yiyeceksin.
Bu, bu maliyete gerek yok. Tabii ki Kovacic müthiş oyuncu ama başkasını alırsın. Yani git Wendel al o paraya. Wendel al. Wendel'in işte ise yaşı biraz daha genç.
Evet.
Yani tamam tarz olarak çok farklı. altı numara arıyor Fenerbahçe biraz daha ama. Gerçi Kovacic de yani farklı bir profil bu arada. Ee, ama e, şunu söyleyeyim yine de hani tamam maliyet eğer sıkıntı olmayacaksa Fenerbahçe ben yirmi milyon euro veririm hiç sorun değil. Ali Koç işte ben cebimden vereceğim ya biz Kovacic'i seyredeceğiz diyorsa e, hiç sorun yok. Ya da Acun Ilıcalı başkana başkanım beni bırak ben uçacağım ben bu takımın forvetiyim gideceğim gol atacağım diyorsa gitsin alsın. Alırsa fark yaratır mı? Yaratır. Büyük fark yaratır. Ee, yani bu tarz oyuncular işte Galatasaray'daki McTominay'de mesela Türkiye Ligi'nde fark yaratacak bir oyuncu. Kovacic de öyle. Her ne kadar stili farklı olsa da e, bence fark yaratır. E, Krunic gibi olmaz kesinlikle.
Evet.
Yani ama ne yapıp edip bir evet yani İsmail Yüksek'i de sonuçta hoca gözden çıkarmış durumda bir orta saha almak lazım. Bunun yanında e, bence hani diyorum e, bir ne olur ne olmaz e, bir kanat oyuncusu da almak gerekiyor. Eğer kaleci işine girilmeyecekse genç bir kanat oyuncusu yani e, on dokuz yirmilerinde bir kanat oyuncusu Teixeira e, tarzında bir oyuncuya Fenerbahçe e, yatırım yapmalı hazır e, Mourinho gibi bir hoca varken. Yani tamam tek odak noktası şampiyonluk, bunu anlıyorum ama bakın bu çok önemli. Yani kulübün geleceği açısından çok önemli. E, artı e, Fenerbahçe'nin oyuncu satmaya devam eden bir kulüp olması açısından çok önemli gelecekte. E, çünkü diyorsun ki mesela Ferdi çok iyi oyuncu bırakmayacağım.
Hı hı.
Niye, benim ihtiyacım var. Tamam güzel. Oosterwolde, Oosterwolde'yi bırakamam. Benim ihtiyacım var. Ya onu bırakma, bunu bırakma. Kimi bırakacaksın? Bırakabileceğin bir oyuncu alman lazım. E, o yüzden hani e, işte Maximin ne performans gösterir bilmiyoruz ama onun arkasında e, oyuna girdiği zaman etkili olabilecek, kendisini geliştirebilecek, Barış Alper gibi sezon içerisinde kendisini geliştirip üst düzey bir performans ortaya koyabilecek bir isme gitmesi lazım. E, tek şehir olmadı ama başkası olur yani. on dokuz yirmilik bir oyuncu almak gerekiyor bence. Yani Oğuz Aydın diyeceksiniz, Oğuz Aydın var. E, Oğuz Aydın'a Fenerbahçe taraftarı çok ümitli ama ben daha önceki programlarda da söyledim. Ben ümitli değilim. Tamam çok hızlı evet ama bu takımda bence Oğuz Aydın e, Yani yedek kulübesine hapsolmuş bir oyuncu olmaktan öteye gidemeyecek. Belki işte Fenerbahçe Beşiktaş deplasmanına, Trabzonspor deplasmanına gittiğinde işte bir sıfır öndedir, kapanıyordur vesaire. E, Fenerbahçe der ki ya Oğuz Aydın'ı atayım da kontra atak yakalarım diye hızından faydalanmak için oyunu alacağı bir oyuncudan ibaret olacağını düşünüyorum. Yani İnşallah yanılırım, inşallah ben yanılırım yani. Ama hani zaten e, onun da öyle çok fazla parlayabileceğini düşünmüyorum. Çok mantıklı bir yatırım gibi gelmedi bana. Her ne kadar Mourinho mutlu olsa da ben yine fikrimi söyleyeyim. E, linç yiyeceğimi bilsem de e, o yüzden hani bizi takip edin, abone olun. E, ile, ileride söylediğim tutmazsa linçlersiniz.
Tutsa da linçlerler kanka. <laughs>
Yok, tutsa, tutunca kimse sesini çıkarmıyor. Hiç kimse sesini çıkarmıyor. Hiç kimse sesini çıkarmaz.
Neyse bir bu geçtiğimiz çektiğimiz videoların başında bir, bir videomuz vardı. Onu aklıma geldi ama şimdi zamanı değil. Biraz daha ileride öne süreceğim ben, çıkaracağım. Bakalım tutmuş mu tutmamış mı dediğimiz dediklerimiz.
Hangisi ya?
Şu Mourinho ile ilgili bir şey, kehanetimiz vardı ya bizim.
Ha, <laughs> seni seri mi var özellikle sen? Olumsuz düşünüyordun Mourinho ile ilgili. Ama ben o kadar olumsuz düşünmüyorum yani. Ee, ama şu anda gidişat aslında İsmail Kartal'dan hiçbir farkı yok yani.
Bakacağız kanka bir kehaneti.
Şunları İsmail Kartal yapsa aman Allah'ım Tanrım. Ben onu söyleyeyim.
Yani tanrılardan <laughs> bakalım. <laughs> Neyse saçmalamayalım şimdi. Bakacağız kanka, göreceğiz. Kehanetimiz ne olacak.
Aynen.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşürüz.